iki bin on beş yılında Başbakanlık Genelgesi ile muhtarlık müessesesinin ihtiyaçları, karşılaştıkları sorunlar ve bu sorunlara yönelik çözüm önerileri oluşturmak amacıyla on dokuz Ekim Muhtarlar Günü olarak ilan edilmiştir. Bizler de bugün on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Tören programını arz ederim. Muhtarlar Çelengi'nin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, törenin sona ermesi. Şimdi Muhtarlar Derneği çelengini sunmak üzere Muhtarlar Derneği Başkanı ve Hasanpaşa Mahallesi Muhtarı Orhan Bahadır'ı davet ediyorum. Sizleri güzel yurdumuzu bizlere emanet eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatanımızın bölünmez bütünlüğü için canlarını feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde müzik öğretmeni Devran Akkoyun yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Konuşmama başlamadan önce hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlarım. on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında kurulan Muhtarlık Müessesesi'nin yüz doksan dördüncü Muhtarlar Günü'nün dokuzuncu yılını kutluyoruz.
Muhtarlık Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kanunlardan biridir. Çağdaş kamu yönetiminin anlayışının temel ihtiyaçlarından olan biri olan katılımcılığın sağlanmasında önemli bir görevi yerine getirmektedir. Muhtarlar Günü genelgesinde muhtarlarımız ve muhtarlık müessesesinin ihtiyaçları, karşılaştığı sorunlar ve bu sorunlara yönelik çözümler, çözüm önerileriyle müessesenin tarihsel bağlarını koruyarak geleceğe ilişkin vizyon belirlemesine yönelik çalışmaların yürütülmesi amacıyla on dokuz Ekim gününü Muhtarlar Günü olarak belirlenmesi uygun bulunmuştur. Bugün ülkemizde otuz bir bin dokuz yüz kırk dokuz mahalle, on sekiz bin üç yüz yirmi dokuz köy olmak üzere toplam elli bin iki yüz yetmiş sekiz muhtar görev yapmaktadır. Kuruluşumuzdan bu yana yüz doksan dört yıllık tarihi olan muhtarlık müessesesi yirmi birinci yüzyıla yakışır koşullarda hizmet etmesi için yeni bir köy ve mahalle kanununa ihtiyaç duyulmaktadır. Demokrasinin kılcal damarları olan muhtarların beş bin üç yüz doksan üç sayılı Yerel Yönetimler Yasası'nın dokuzuncu maddesi değiştirilerek maddede muğlak ifadelerin yerine somut ifadeler konulmalıdır. Mahalle ve köy ile ilgili komisyonlarda muhtara oy hakkı tanınmalıdır. beş bin dört yüz doksan sayılı Nüfus Hizmetleri Kanunu'nda değişiklik yapılarak muhtar tarafından düzenlenen bir belge ile adres kayıt işlemleri yapılmalıdır. Muhtarların izin hakları kanunlar tarafından yeniden düzenlenmelidir. iki bin dokuz yüz yetmiş iki sayılı kanunda değişiklik yapılarak muhtarlık seçimlerine adaylık başvurusu, başvuru usulü getirilmeli ve oy pusulası yeniden düzenlenmelidir. Muhtarlık kurumu yerel yöneticiliktir. Muhtarlarımızın sağlıklı bir yapıya kavuşturulması için Türkiye Muhtarlar Birliği Yasası çıkarılmalıdır. Yukarıda dile getirdiğimiz sorunlarımız muhtarlık müessesesinin içinde bulunduğu sorunların başındadır. Çağdaş muhtarlık anlayışının benimsenmesi bu sorunların giderilmesiyle olur. Muhtarlık yüz doksan dört yıllık merkezi yerel idareyi temsil eden kurumlar arasında siyasal barışın sağlandığı tek müessese olduğu unutulmamalıdır. Çünkü temsil ettiği gücü Türkiye Cumhuriyeti mühründen almıştır. Seçimle gelip siyasallaşmayan çözüm merkezli bir kuruluştur. Temsil ettiğimiz halkımızın halkımıza tek başımıza seksen iki değişik kanunda üç yüz elli dört madde üzerinden yetkimiz olmadan yedi gün yirmi dört saat görev yapmaktayız. Halkımızın yaşam biçimiyiz. Türkiye'de seçimler, seçimlerde otuz kırk yıl halkına görev olarak hizmet edenlerin başında muhtarlar gelmektedir. Bu da halkına verdiği hizmetin ödülüdür. Muhtar ve muhtarlık müessesesi devletine en az maliyetli ve devletin her alanda bilgi ve hizmet aldığı kuruluştur. Tıpkı on beş Temmuz'daki görev verdiğimiz şehitlerimiz ve gazilerimiz gibi Covid on dokuz virüsü mücadelesinde de mahallelerimizde sağlığımızı düşünmeden halkımıza hizmet vermeye devam ettik.
Görev başında kovid on dokuz virüsünden hayatını kaybeden büyüklerimizi, şehitlerimizi, arkadaşlarımızı rahmetle, minnetle anıyor. Gazilerimize de sağlık, sıhhat, görev başındaki arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi muhtarlarımız demokrasinin temel taşlarıdır. Bugünü muhtarlarımıza Muhtarlar Günü olarak ilan eden başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve Gazi Meclisimize, İçişleri Bakanlığımıza, ana muhalefet ve muhalefet partilerimize, genelgenin yayınlanmasında büyük emek veren Türkiye Muhtarlar Konfederasyonumuza, ilçemizde bizleri dinleyen, sorunlarımızı çözen Kaymakamımız Sayın Şahin, Kemal Şahin Bey'e, Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Keskin Bey'e, bürokratlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, halkımıza, basın, <clears throat> basınımıza teşekkür ederim. Muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü kutlu ve hayırlı olsun. Katılım programımıza katılan sayın protokolümüze, saygıdeğer halkımıza, basınımıza, muhtarlarımız ve şahsım adına teşekkür eder, saygılar sunarız. Sağ olun, var olun. Bu arada biliyorsunuz e, yanı başımızda Filistin e, gerçeğimiz var. İsrail katil, katil İsrail orada çoluk çocuk e, demeden, yaşlı genç demeden katlediyor. Biz, e, biz Filistin'in bu haklı davasında yanında destekler, destekliyoruz. Katil, katil İsrail ve yandaşlarını kınıyoruz. Allah yar ve yardımcılar olsun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.
Günün anlam ve önemine istinaden sizden birkaç cümle alabilir miyiz?
Evet, e, öncelikle bütün Türkiye'deki muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. E, bugünü bize e, sağlayan başta Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Muhtarlık yüz doksan dört yıllık tarihi olan bir e, muht-, e, kuruluş. Yani şöyle diyeyim ben size, birkaç defa muhtarlık e, kaldırılmış ama muhtarsız bir devlet olma, olamayacağı, muhtarların iş başında olması gerektiğini sürekli e, ihtiyaç duyulduğunu tekrar yeniden muhtarlar olarak gündeme geldi ve ondan sonra yüz doksan dört yıldır da kesintisiz Muhtarlar Günü'nü kutluyoruz. Muhtar ne demek? Muhtar e, devletle millet arasındaki e, köprü vazifesini görüyor. Yani şöyle diyeyim bize, e, vatandaşa göre muhtar devletin adamı, devlete göre de muhtar milletin adamı. Yani her iki ta- tarafı da temsil ediyor muhtar. Onun için muhtarlık çok önemli bir şeydir. Bizim sıkıntılarımız var. Bir yasa çıkmasını bekliyoruz işte. Muhtarlar Birliği yasasının çıkmasını bekliyoruz. İnşallah o yasa çıktığında muhtarlarımızın sıkıntıları bir nebze giderilecek. Daha rahat olacağız. İnşallah bekliyoruz.
Yasa öneri olarak
Sunuldu, meclise sunuldu. Şu anda mecliste inşallah yasa çıkarsa, şöyle diyeyim, beş, <clears throat> biz memur statüsüne göre, ya mesela muhtar herhangi bir suç işlediğinde memur statüsünde yargılanıyor ama memurun hiçbir hakkı muhtarda yoktur yani. Onların kazanılması önemli.